Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars cezalı çark videosu çekiyoruz. Hazırsak videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ilk olarak çarkımı göstereyim. Şimdi görevlerimiz bir de ceza var arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar cezalar böyle. Göstereyim size. En sevdiğin karakteri 3 gün oynamaya sosyal medyada noobum yazıp paylaş. Bu kadar. Evet arkadaşlar, o zaman ilk görevimizle başlayalım. Şimdi ilk görevimiz arkadaşlar. Çeviriyorum hemen çarkı. Çeviriyorum arkadaşlar. Ve ne çıkıyor? Maç boyunca sadece kutuları açabilir ve içinden çıkan güçleri alabilirsin. Rakiplere saldırmak yasak. Tamamdır arkadaşlar. İlk görevimiz böyleydi. Hemen hesaplaşmaya giriyoruz. Arkadaşlar tek gireceğim ben. Şöyle karakterimizi de alalım. Evet, o zaman ilk görevde başlıyorum arkadaşlar. Şimdi güç küplerini alacağım ama vurmayacağım hiç. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Bir dakika arkadaşlar, bağlantı kesiliyor. Ne oldu? Ha, geldi arkadaşlar. Şimdi ilk canımızı aldık arkadaşlar. Şimdi alalım arkadaşlar.
Need more energy drink. Turbo time!
Şimdi birinci olamazsam arkadaşlar ceza var. Evet arkadaşlar, saklanıyorum yine. Şöyle yerimi değiştiriyorum.
Ve maalesef yenildim arkadaşlar. Hediyemizi de açalım şöyle Ender. O zaman ilk cezaya geçelim arkadaşlar. Şimdi şöyle ceza çarkını döndürüyorum. 5 dakika boyunca tek elle oyna. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu cezayı da yapalım. Şimdi o zaman ceza görevine giriyorum arkadaşlar. Şimdi tek elle oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Bir maç. Şimdi arkadaşlar tek elle olacağım için sadece yürüyeceğim böyle.
Need more energy drink.
Ve maalesef yenildim arkadaşlar. O zaman ikinci göreve geçelim. Şimdi görev çarkımızı şöyle açıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ha, gelmiş olması lazım arkadaşlar. Şimdi döndürüyorum çarkı. En sevdiğin karakteri seç ama süper gücünü kullanamazsın. Şimdi hemen bu görevde yapıyorum arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakter Amber. Sizinkini de yorumlara yazın. Seçiyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi ultimi kullanamayacağım. Ve kullanmadan birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yoksa ceza var. O zaman girelim şöyle.
Şöyle canımı dolduruyorum. Maalesef arkadaşlar yenildim. O zaman görevli cezaya geçelim arkadaşlar. Şimdi evet, ceza çarkımızı açtım. Şimdi döndürüyorum. Sosyal medyada noobum yazıp paylaş. Ve evet arkadaşlar, bu görevi de ben yapıyorum. YouTube'a giriyorum. Evet arkadaşlar, açtım YouTube'u böyle. Şimdi gönderiler ve buraya noobum yazdım ve yayınla dedim. Ve görevimiz bitti arkadaşlar. O zaman ikinci göreve geçelim. Şöyle çarkı açıyorum. Çevir dedim. Savaş topu oynarken sadece pas verebilir, şut çekemezsin. Ve bu görevi de hemen yapıyorum arkadaşlar. Şöyle savaş topuna girdim. Şöyle Max'imizi alalım. Evet, şimdi arkadaşlar pas ver, şut çekmeden bu maçı yenmeye çalışacağım.
Go, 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 go! This is just a warm-up, right? Need more energy drink.
Arkadaşlar şimdi pas veriyorum arkadaşlar. Şut çekme olmadığı için veremedim. Ve 1-0 arkadaşlar.
No time, gotta move. Max to the max.
Why is everyone so slow?
Ve 1-1 arkadaşlar.
Let's go. Come on. Zip, zip. Need more energy drink. Max energy!
Ve yendik arkadaşlar. Şöyle çıkış diyelim.
3, 2, 1, blast off!
Ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.